Eski kültürümüzde Arap harfleri çeşitli özellikleriyle konu edinilirdi. Onlar hakkında çeşitli inanışlar, düşünceler ve remiz ya da ima yoluyla bazı inanışlar mevcuttu. Bunlardan birisine değinelim. Örnek verecek olursak edeb dediğimiz kelime eski harflerle yazıldığında elif, dal ve B ile gösterilir. Edeb değil mi? Ahlak, haya, utanma vesaire gibi anlamlara geliyor. Edebiyat edeb kökündendir derler. Tabii buradaki edebin başka anlamları da var. Yalnızca ahlak anlamı söz konusu edilmemeli edebiyat kelimesinde bilhassa. Ancak edeb, haya, utanma bu gibi anlamlar düşünüldüğünde edeb kelimesinin yazılışıyla alakalı şöyle bir inanış var. Elif, el kelimesine, dal, dil kelimesine, B ise bel kelimesine işaret ediyor. Ve eline, diline, beline hakim ve sahip olursan edepli olursun gibi bir e, anlayışa varılıyor. Ve e, bu suretle de harflerin, e, bu sözcüklerin remizi olduğu söyleniyor. Çünkü el elifle başlar, dil dalla başlar, bel de B ile başlar. Şimdi bir şairimiz peki bundan istifade ederek nasıl bir oyun oynamış bize bakalım. Harfi elif gibi yürü var aynı vahid ol, halk ortasında kalma hemişe niteki lam demiş. Kelimelerine bakalım. E, harfi elif dediği burada elif harfi. E, aynı vahid derken ayn bir şeyin aynısı, kendisi anlamında kullanılmış. Bir de ayın harfi var biliyorsunuz. Ayn harfi Türkçe gırtlak yapısına oldukça aykırı bir ses, e, ünsüz bir ses Araplar için. Diğer yandan bakıldığında bir şeyin aynısı, bugün aynı dediğimiz kelime de buradan geliyor. Göz anlamı da vardır bu kelimenin. Pınar, kaynak anlamı da vardır. Bir şeyin kaynadığı yer anlamı da vardır. Vahid, tek, tekil, yalnız anlamındadır. E diğer yandan halk ortasında, halk insanlar, topluluk, toplum gibi anlamlara geliyor. Hemişe, her zaman, niteki burada benzerlik anlamı sağlayan edat gibi anlamında kullanılır. Lam da lam harfidir. Şimdi Arapçadaki e, bu harflerin özelliklerine baktığımızda elif harfi vahittir, müstakil yazılıyor değil mi? E, sonda ise kendisinden önceki harfe bitişiyor ama e, kelime başındayken sonraki harfe bitişmiyor. Yani aynı vahit, müstakil, tekil e, olarak yazılıyor. Lam ise e, halk kelimesinin yazılışını da görüyorsunuz ekranda. Ortada kaldığı zaman her iki kelime, her iki harfe de bitişiyor. Şair de burada bu harflerin Bitişme özelliğinden hareketli bir sonuca varıyor ve kelimenin yazılışıyla oynuyor. Aynı zamanda anlamını da kastediyor, değil mi? Halk derken hem topluluk, toplum hem de halkın ortasındaki lam harfi gibi hem harflerin görünüşüyle hem o harfin vücut vermiş olduğu e, kelimenin anlamıyla efendim e, oynuyor. Ve ulaştığı sonuç şu şairimizin: sen elif harfi gibi yürü git. Yani yürü git, seni kim tutar? Tam olarak tek ol, vahit ol, değil mi? Lam harfi gibi daima halkın ortasında kalma. Sağdan soldan bitişip halkın topluluğun içinde kalma. Vahit, müstakil olmak istiyorsan elif harfi gibi ol şeklinde nasihat ediyor.